Günaydın Sinan abi.
Günaydın Eymen kardeşim.
Piyasanın durumu ne olacak abi?
Eymen kardeşim, piyasanın durumu nasıl olacak güzel kardeşim? Sabah gittim petrola, dedim mazot alayım. 200 TL verdim. 5 litre mazot verdi. Kardeşim bu 5 litre mazottan ben nereye gideceğim? Nasıl iş yapacağım? Eve nasıl ekmek götüreceğim? Dinleyin bakın Aşık Sinan ne yazdı, ne söyledi. Olmuyor yar, olmuyor, böyle çark olmuyor. Mazot oldu 40 TL, arabanın lastiği dönmüyor. Ah ekmek oldu 10 TL, garibanın karnı doymuyor, doymuyor, doymuyor. Ah doymuyor, doymuyor. Sormaz mı, sormaz mı kurban olduğum bunların hesabını onlara sormaz mı? Ulan garibanın evde tenceresi boş kaynıyor. Ahirette bunları sormaz mı? Sormaz mı? Saygılar, sevgiler kardeşim.
Ağzına sağlık abim.
Eyvallah.